Benim buyur güzel Türk.
Vurra murra. Hura pio. Işıklı Kevin, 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 Kevin. Işıklı Kevin, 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 Kevin. 3 2 1 bitirişi, bu rapimi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi ki. Yalan olur birikimin, göremez işini birikimin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. 3 2 1 bitirişi, bu rapimi ve bitirici.
Biraz yaklaş sen de.
Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi ki. Yalan olur birikimin, göremez işini birikimin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. Benimki bitti sen oku. Çekinme baby gel otur. İyice kavra bele vur. Benim işim bu, ver onu ver. Koşarız ileri geri dur. Yakala treni peronu. Adamım adamı tadı da adamım hıdı da hıdı da ışıklı bu. Bro merhaba. Sana bu müzik kaba saba. Sana der kapa sana. De ki sus lan motherfucker. Evimiz sapa sapa, rapimiz zaka raka fifa pes Afrika şakıra da vaka vaka baka baka kararır üzüm üzüme. Ben ışıklı büyüyor günü gününe. Kimseye his yok körü körüne. Hak edene respect, gidek ölüme. Gidek ölüme, hadi gidek ölüme. Her zaman engel çıkar önüne. Bak işine sen boy güven özüne. Kulak asmadan onun bunun şunun sözüne. 3 2 1 bitirişi, bu rapimi bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi ki. Yalan olur birikimin, göremez işini birikimin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. 3 2 1 bitirişi, bu rapimi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi ki. Yalan olur birikimin, göremez işini birikimin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimi. Dangerous surları Los Santos kuralı. Angela Zonal ünlü ben değil oralı. Çok şükür rap müzik kim ise bulanı. Bugün Los Santos, yarın Washington Tunalı. Gelmedi bunalım, ben ışıklıdır adım. Dedirtmeden bırakırım kel ışıklı bunadı. Dolar gibi yükselen beyaza da bir bakın. Önce karakter beyaz, siktir et hip hop'ı. Bir takımım yok homie, kardeşimiz çok. Protein dışında da açlığımız yok. Ona buna yarış yapıp olamazsın bok. Sana maraton beyaz benim için jog jog. 3 2 1 bitirişi, bu rapimi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi ki. Yalan olur birikimin, göremez işini birikimin. Derim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. 3 2 1 bitirişi, bu rapimi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi ki. Yalan olur birikimin, göremez işini birikimin. Derim hip hop iyi fikir, iyi gelir ve birikimin. Oha, yoruldum ya. Teşekkürler.
Işıklı Kevin, daha çok Kevin ve daha çok ışık ahbap.